İyi akşamlar. Kozal günlük grafik. Yani şunu baştan söyleyeyim. Bakın ben 100 lirayla kendi adıma söylüyorum. Hani şey de yok. Elimde olan bir senet değil. Teknik manada onu yanlış anlaşılır kendi adıma deyince. Benim elimde yok, onu söyleyeyim. Yani teknik manada 100 lirayla takip ediyorum ben bunu. Yani bunu şeyle takip eden vardır. 102 ile takip eden vardır. Yanlış da değildir. Onu da söyleyeyim. Ama hani benim risk algım, marjım 100 lirayla takip etmeye devam ediyorum. 100 lirayı kırmadıkça Kozal düşüyor demem. Onu bir baştan söyleyeyim. Yani bu düşen trend devam edecekse 100 liranın kırılımı ancak onu devam ettirir. Yeni bir dip arayışı orada başlar. Yani onun için 102'ye gelmiş, 101'e gelmiş, 103'e gelmiş. Bir önemi yok. Fakat çok böyle hızlı işlemler yapıyorsanız ve yani 100 lira bana çok zarar verir arkadaş falan diyorsanız, öyle bir durumunuz varsa yine de 102,5, 102 seviyesi, yani 102 diyelim oraya da, o kadar 10 kuruş 20 kuruşu aramayalım. 102 seviyesi takip edilebilir. Yani bu alan kırıldıktan sonra, çünkü 100 liraya bir temas akıllara gelir. Kozal'da iki tane desteğimiz bu. Çalışıyor. Ne zamandan beri? Yani 24 Mart'tan beri, Mart ayından beri bu alanın altına inemiyoruz Kozal'da. Bu önemli, bu alan. Şimdi 100 bozulursa o tehlikeli. Orada bir görmek lazım açıkçası. Yukarı bir akım oluşturmakta zorlanıyor Kozal. Burada da 50 ortalama takip edilebilir. 110 lira yukarıda takip ettiğimiz bir alan. 110 lira geçilirse Kozal'da bir kıymeti olabilir hareketin. Ve ilk etapta bir kırmızıya, yani şu düşen trende 113-114 liralarda bir dokunabilir. Dolayısıyla önce 110 lirayı takip etmek lazım. Yani 110 kırılıyorsa 50 ortalaması aşağı alınıyordur. Bütün ortalamanın üstündedir fiyat. Alıcılı bir pozisyonu işaret eder. Orada da 114 dediğim gibi önemli bir direnç. Tabii 105 lira da 20 üstelinin olduğu yer. Yani genelde 20 üstelinde kıramıyor Kozal. Altında daralmaya da devam ediyor. Yani yukarıda 20 üsteli baskı kuruyor. Aşağıda bu 102. Yani ben 100 gene majör söyleyeyim de şu anda 102'nin altına gidemediği için söylüyorum. 102 lirada diğer bir taraftan destek. Orada da alıcılar ortaya çıkıyor. Böylece daralmaya tam gaz devam Kozal'da. Bu daralmanın bitmesi lazım. Yani bir tarafa kırılması lazım açıkçası. Bu daralma ne tarafa kırarsa da o tarafa doğru hareketin devam etmesi beklenir. O yüzden bu fiyatlar ve bu ortalamaların önemli olduğunu düşünüyorum. Gene satıcılı, yani 3-5 gündür 6 gündür seanstır. Gayet de hiç çekinmeden satılıyor. Yani biraz bir hareket ettiği zaman, şu 20 üsteline geldiği zaman 105'lere 106'lara hızlıca satıcı da aynı anda gelmeye başlıyor Kozal'da. Yani karın ağrısı zaten belli. Şey olarak, hacim olarak olumlu bir tabloda değil yani. Onu da söyleyeyim. Biraz sıkıntılı bir tabloda şu anda. Ama bir anlamı var mı? Söylüyorum, şu alttaki hareketin hiçbir anlamı yok yani. O bir sıkışma alanı orada.
RSI 40 olumlu bir seviyeye gelemiyoruz RSI'de de bir türlü. Şurada 50'den aşağı yukarı hep bir gevşeme oluyor. Dolayısıyla 50 RSI, 55'i takip etmek lazım aslında da. Yani 50 RSI ben riske açayım diyenler 50 RSI'yi takip edebilir. Ya şimdi 105 kırılıyorsa 50 RSI artık, yani bir 55 okuyorsak RSI'de 105'in kırılımından sonra bence o biraz daha olumlu bir yere bir hareket getirebilir arkasından. Ya piyasa bir türlü burada dediğim gibi bir karar veremedi. Yani bir tarafa kırılsa, yani yukarı kırıldığı zaman alıcıları bir görmek lazım. Hani 105 kırılıyor. RSI 55'in üstüne güçleniyor. 23 sene altımıza almışız zaten orada. Değil mi? Orada da bir çok kısa vadeciler için bir alan açılabilir. MACD al veriyordu. Hala yeşil histogram, onu söyleyeyim. Ama biraz bir şey olursa, hani biraz daha bir düşüş, 1-2 günlük ya da bir günlük bile belki bir kırmızı mum burada MACD'yi sata çevirebilir. Ya bir önemi var mı? Ya baştan söyledim söyleyeceğim. Yani sat demesinin de bir önemi yok artık. Yani 100 kırılmadıktan sonra ya sat demiş de işte %1-2 geri gitmiş. Bu olabilir. Yani sat demesi. Şu an için destek kırılmadan aslına bakarsanız hiçbir göstergenin bir önemi yok. Yani herhalde haftaya yapmam. Bu destek, yani bu pozisyon değişmedikçe Kozal'da bir daha videosunu büyük ihtimal yapmam. Ya umarım kısa vadede yukarı doğru değişir. Bize de anlatmaya farklı bir tablo çıkar. Herkese iyi akşamlar.